X-HE erkekler için özel olarak geliştirilmiş bir üründür. Erkeklere özel olan bir ürün doğal sağlık üzerinde olumlu etkiler sağlayarak enerji seviyenizin artmasına ve yaşam kalitenizi artırmaya yardımcı olur. İçeriğinde L-arginin, kırmızı Kore ginsengi, zencefil, kril yağı, Epidemium grandiflorum, maca, çinko, Cornus officinalis ve tongkat ali bulunmaktadır. Zengin içeriğindeki bileşenleri ayrı ayrı ele alacak olursak, L-arginin vücuttaki protein üretimine, kan basıncı düzenlemesine, bağışıklık sistemi desteğine, hücre büyümesi ve onarımına ve cinsel fonksiyonların düzeltilmesine yardımcı olmaktadır. Arginin kalp hastalıkları riskini azaltabilir, egzersiz performansını arttırır, kan akışının düzenlenmesine katkı sağlar, göğüs ağrısına karşı etkilidir, yüksek tansiyonu dengeler, migrene karşı etkili olduğu belirtilmektedir. Büyüme hormonu ve insülin üretiminde rol oynar, yara iyileşmesini hızlandırır. Bunların yanı sıra arginin erkekler açısından cinsel bir problem olan erektil disfonksiyonu iyileştirir. Diğer bir bileşeni kırmızı Kore ginsengi, doğal içeriğinde birçok mineral barındıran kırmızı Kore ginsenginin strese karşı direnci arttırmada en etkili bitki olduğu düşünülmektedir. Ayrıca fiziksel ve zihinsel dayanıklılığı arttırmaktadır. Tüm vücut sistemlerinin dengelenmesine yardımcı olur. Vücudumuzdaki tüm hücreler için faydalıdır. Etki alanı böylesine geniş olduğu için tüm vücudu kuvvetlendirdiği söylenebilir. Kore ginsengi zihinsel ve fiziksel stres ile bağlantılı hastalıkların etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Kronik anksiyete, yorgunluk gibi problemlere karşı etkilidir. Zihinsel performansı artırarak konsantrasyon eksikliğini gidermede yardımcı olur. Alzheimer hastalıklarında algılamayı artırıcı etki gösterebildiği belirtilmektedir. Zengin amino asite sahiptir ve antioksidan özelliktedir. Bu sayede vücuttaki bağışıklık sistemi hücrelerinin sayısını artırarak bağışıklık sistemini destekler. Sinir hücrelerindeki hasarı önler veya hasar varsa onarımını destekler. Kötü kolesterolü yani LDL'yi azaltıcı etkiye sahip olduğu bilinmektedir. Karaciğeri toksinlerden temizleyebilir, kandaki kortizol hormonu düzeylerini düşürebildiği bilinmektedir. Kan şekerini dengeler, bu etkisiyle diyabet hastaları için faydalıdır. Kan akışını hızlandırır, yani kan sulandırıcı etkisi olabilir. Bu sayede eklemlere daha az etki sağlar. Ginseng, vücut direncini ve dayanıklılığı artırır, enerji düzeylerini yükseltir, atletik performansı geliştirir. Kırmızı Kore ginsengi ruhsal düzeni sağlayıcı, zihin açıcı, vücut enerjisini arttırıcı şifalı bir bitki olarak anlatılmaktadır. X-HE'nin bir diğer bileşeni zencefil, antioksidan etkisiyle bağışıklığı güçlendirir, vücudu mikroplardan korur, mide sorunlarına iyi gelir, kilo verilmesine yardım eder, kalp hastalıkları riskini azaltabilir ve kanser savaşçısı olduğu belirtilmektedir.
Mide ve bağırsak bakterilerinin büyümesini durdurması, RSV gibi virüslere karşı vücudu dirençli kılması, kötü kolesterol olarak bilinen LDL kolesterol seviyelerini düşürmesi, vücudun yüksek tansiyon, kalp hastalığı ve akciğer hastalıkları gibi kronik hastalıklarla savaşabilmesine yardım etmesi, kan şekerini düşürmesi, hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi sindirim sendromlarına iyi gelmesi, soğuk algınlığı semptomlarına iyi gelmesi, boğaz ağrısı ve öksürüğü hafifletmesi, diş eti enfeksiyonlarını önlemesi, mide ağrısına ve mide bulantısına iyi gelmesi, kas ağrılarını yatıştırması, zencefilin sayısız faydaları arasında yer almaktadır. Bunun yanında zencefil bağırsak hareketlerini iyileştirip ishal ve kabızlığı giderir. Aynı zamanda balgam söktürücüdür. Anksiyete, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğuna iyi geldiği söylenmektedir. Beyin fonksiyonlarını destekler, baş dönmesini hafifletir. X-HE'nin bir diğer bileşeni kril yağı demiştik. Kril yağı balık yağına benzer yağ asitleri içerir. Omega 3 açısından zengin bir kaynaktır. Aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bağışıklığı güçlendirir. İçerdiği omega 3 ve astaksantin sayesinde vücuttaki inflamasyonu ve iltihaplanmayı azaltır. Artrit ve eklem ağrılarını dindirir. Kalp sağlığını destekler, kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolün düzeyini arttırır. İçeriğinde ayrıca vitamin A ve vitamin E bulunur. Kril yağı göz sağlığını da destekler bu anlamda. Kaygıyı azaltma noktasında etkilidir. Dikkati ve odaklanmayı arttırır, enerji verir. Bir diğer bileşen Epidemium grandiflorum, enerji kaybı sorunu yaşayanlar için enerjiyi yükseltmek amacıyla kullanılmaktadır. Vücut direncini arttırır, yüksek tansiyonu düşürür, kas gevşetici özelliğe sahiptir, kalp sağlığını destekler, hafıza kaybı, karaciğer rahatsızlıkları, bronşit ve eklem ağrıları gibi rahatsızlıklar için kullanılabilmektedir. Dikkat dağınıklığını önler, zihin odaklanma kapasitesini arttırır. Aynı zamanda epidemiyumun cinsel aktiviteyi arttıran afrodizyak etkisinin olduğuna inanılmaktadır. Sperm üretimini ve yoğunluğunu arttırdığı belirtilmektedir. HIV virüsüne karşı da etkili olduğu belirtilmektedir. Bir diğer bileşen maka, içerdiği mineraller ve vitaminler sayesinde vücudun direncini arttırır, dayanıklılık verir, yorgunluğu giderir, canlı ve enerjik hissetmenizi sağlar, hormonal dengeleyici ve afrodizyak etki sağlama özellikleriyle de öne çıkan bir bitkidir. Antioksidan kaynağı olduğu için bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur, sinir sistemini destekler, ruh sağlığını dengelemeye yardımcı olur. Ayrıca maka cilt ve saç sağlığını da desteklemektedir. Erkeklerde kısırlığı önlediğine inanılmaktadır.
Bir diğer bileşen çinko, sağlığımız açısından son derece önemli minerallerden biridir. Büyüme ve gelişme, bağışıklık sistemi, DNA sentezi, protein sentezi, doku oluşumu, üreme fonksiyonu ve nörodavranışsal gelişimlerin tümünde etkilidir. Bağışıklığı güçlendirir, kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltabilir, yaşa bağlı hastalık riskini azaltır, yara iyileşimini hızlandırır, cilt problemlerini önler, saç dökülmesine karşı savaşır. Çinkonun sarı nokta hastalığının, romatoid artritin, Wilson hastalığının, Wilson hastalığı hayati organlarda bakır birikmesi sonucu ortaya çıkan genetik bir hastalıktır. Bunun dışında Alzheimer gibi hastalıkların önlenmesinde etkili olduğu belirtilmektedir. Kronik yorgunluğa karşı da etkilidir çinko. Bir diğer bileşen Cornus officinalis'tir. Bu bir kızılcık türüdür. Antioksidan ve antibakteriyel özelliğe sahiptir. Enfeksiyonlara karşı etkilidir. Bağışıklık sistemini destekler, kan şekerini düşürür, kalp sağlığını destekler, sindirim sistemi rahatsızlıklarına, mide iltihabına, onun dışında ülser oluşumuna karşı korumaya yardımcı olabilir. Kansere karşı etkili olduğu belirtilmektedir. Diyabete karşı da etki sağlayabilir. Strese, yorgunluğa karşı etkilidir. Cornus, sperm hareketliliğini ve testosteron seviyelerini iyileştirdiği belirtilmektedir. Bu anlamda erkek üreme sorunlarının giderilmesine yardımcı olabilir. Bir diğer bileşen Tongkat Ali, bağışıklık sistemini güçlendiren, enerji ve dayanıklılığı artıran bir bitki türüdür. Kemik sağlığını destekler, testosteron seviyesini yükseltir, afrodizyak etkiye sahip olduğu belirtilmektedir. Erkekler açısından cinsel bir problem olan erektil disfonksiyon semptomlarını hafifletebilir, strese karşı da etkili olduğu belirtilmektedir. X-H'nin genel olarak faydalarını özetleyecek olursak, kalp damar sağlığını korumak, kalp krizi riskini en aza indirmek, beyin performansına destek olmak için etkin bir içeriğe sahiptir. Dolaşım sistemine destek sağlar, erkeklerin hormonal yapısını onarır, cinsel problemlere karşı etkili olduğu belirtilmektedir. Sperm kalitesinin artmasına katkı sağlar, özellikle çocuk sahibi olmak isteyenlere önerilen bir ürün olarak öne çıkmaktadır. Afrodizyak etki sağladığı belirtilmektedir. Bunun yanı sıra prostat rahatsızlıklarına karşı etkili olduğu belirtilmektedir. X-HE için zihinsel, ruhsal ve bedensel aurayı arttıran bir ürün diyebiliriz. Şu önemli hususu da belirtmekte fayda görüyorum. X-HE ilaç değildir. İçerdiği doğal ve faydalı bileşenlerin vücuda takviye edilmesi amacıyla kullanılabilecek bir üründür. Bu ürün korunmaya ve onarıma yönelik gıda takviyesi amacıyla yardımcı bir ürün olarak erkekler tarafından kullanılabilecek güzel bir ürün olarak sunulmaktadır. Kullanım şekliyle ilgili olarak X-HE bacak içlerine veya kol içlerine temiz, kuru ve tüysüz cilt üzerine yapıştırılabilir. 48 saate kadar etkili olduğu belirtilmektedir. İçerisinde 30 adet bant bulunmaktadır. 60 gün süreyle kullanılabilecek bir üründür. Ürünün kilitli ambalajı içinde kapalı şekilde muhafaza edilmesi önerilir. Ürünlerle beraber bol su tüketimi de mutlaka dikkate alınmalıdır.